Sevgili dostlar, selamlar. Hepiniz hoş geldiniz efendim. Hearts of Iron 4'te 1700 yılında oynadığımız Osmanlı serisinde yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Seriye beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Ve serinin yayınlandığı Samed Güngör Live YouTube kanalına da, Samed Güngör Ekstra pardon, YouTube kanalına da abone olursanız çok çok sevinirim efendim. Her yerde açlık sıkıntısı varmış. Ayrıca oyun diyor ki ha burada very, very low supply. Hele hava üstünlüğü onlarda deseydi çünkü şey diyecektim, kuş mu atıyorlar böyle hani martılar falan mı daldı hangi hava kuvvetleri 1700 senesinde? Böyle bir hemen asabi asabi bir adam olacaktım hemen. Abi yeni bir general. Hemen bu yeni generali de promote et. Yeni generali Maraşal ilan ediyoruz. Ve Maraşal Bey burayı koruyor. Rusya'nın oraya niye dönemiyor Maraşal Bey onu bilmiyorum ama. Neyse, Rusya'nın o tarafa da bir 24'lük adam koyacağız zaten, çok sıkıntı olmaz. Abi biz bir yandan mızrakçıları hallediyorduk ha. Mızrakçılar Spear'la tank durduracak değil mi? 300 Spartalı ya bunlar. Hani mızrakla fil <laughs> durduranlar gibi abi. 300 Spartalı ya bunlar, böyle şey durduracaklar mızrakla, tank durduracaklar. Ya daha bak Mugal'e falan dalamadım. Mugal'e geçtim benim. Ya hani Kırım'ın intikamını alıyorduk abi. Feridun abi hani Kırım'ın intikamı alınıyordu. Kırım'ı elimizden aldılar diye sinirliydik, öfkeliydik. Öfkeliyim de 28.000 top eksiğiyle kaç güne tamamlanıyor diyor? Acaba yani kaç güne tamamlanabilir bu eksik? 400. 442. Fena değil gibi. Şu birliği de bas hızlıca. Tam daha da adam basma gayrı. Hemen yeni adam. Yapış buraya. Abi millet sınırlara adamları yığmış bile yani. Ortalık gergin. Herkes gergin. Herkes çok gergin. Yol falan basamıyorum bu arada kesinlikle fırsat bulup. Abi Hecaz'ı bir böyle indirme derdine girsek. Canım sana 140 konvoy vermişim bu zamana kadar. Eksi 7, eksi 7, eksi 7. Yakınlaştın mı seni böyle hüpletmeye? Ha yakınlaştın. Abi bir daha bir kampanya yürütelim. Ha bu isteme. Modify. Düzenle. Bak sana 20.000 support ekipman vereyim. 800 diyor. Bekle bekle bekle. Hallederiz. Konvoy ver. 300 de konvoy vereyim.
Anexlenir gider. Anexlenir gider kanka. 300 konvoy, 20.000 de support ekipman vereceğim. Anex'i çakacağım kafasına. Konvoylarımı falan geri alıp gidip diğer şeyleri, diğer vasallara şey yapacağım. Anexleyeceğim. Ya benim ticaret gemilerine nerede ihtiyacım var? Bana anlatır mısın abi? Nereye supply gidiyor misal? Buraya mı gidiyor? Yürüyerek gitsin yoldan. Gidemez. Yürüyemezler. Anladım. Dur. Anexleyip geri alacağım. Anexleyip geri alacağım. Dur. Beyefendi merhaba.
Emredersiniz efendim.
Bir vurur musunuz şunlara topyekün ağzını gözünü dağıtacak şekilde? Bizim ağzımız gözümüz dağıldı. Yok, bura vurmuyor zaten. Hiçbir yerde pozisyon yok. Adamlar burayı kilitledi ya.
Dikkatli dinleyin.
Pek dikkatli dinliyorum şu an ama ne yapacağız? 400 gün bekleyeceğiz mi acaba? Peki ordulardan birini geri çekip misal defansa otursak? Şu orduyu geri çektin diyelim. Şurada. Çık bir o hattan. Adamlar supply yokluğundan hattan çıkamıyorlar galiba.
Harekete hazırım.
Bak bunlar defansta, diğerleri hattı tutuyor. Yukarıdaki hatta adam gitmiyor ki. 90, 29'a 90 nasıl adamlar şey yapsın?
Emirleriniz için hazırım.
Abi şöyle bir emrim var. İyice geri çekil. Maşallah buradan oraya da bir geri çekilse ani bir durumda hatta geri dönmeleri mucize. Tam biraz onlar bize dalsın. Biraz aklımız başımıza gelsin abi. Peki buraya daha fazla supply gitmesini nasıl sağlayabiliriz? Taşkent'in etrafındaki yolları upgradeleriz abi. Şu yol upgradeleme olayına bir giriş. Burada oturduk ölümüne bekliyoruz ha. Burada oturduk bekliyoruz abi. Adamlarımız daha oradan yeni çıkabildi. Bizim buralarda böyle supply sağlama opsiyonumuz yok ki. Buralara da yol lazım da o kadar sivil fabrikam yok. Benim Çin'imini almam lazım oraları tamamlamak için. Artık Rusya'ya salla pati dalacağım.
Hocam merhaba. Size supply geliyor. Supply gelen yolları da upgrade'liyoruz iyiden iyiye. Bir de orası level 10 yani. Level 10 olan yer nasıl o kadar az supply alıyor? Ben hayret ediyorum doğrusu. Hecaz Beyciğime geldi mi acaba bütün her şey? Geldi. Peki Hecaz Beyciğimi... Aa, tarihin tozlu raflarına gömemiyorum abi. Gemilerin falan da adamda kaldı. Eyvah. Ya bunlar ne leveldeymiş böyle ya. Oturup ağlayacağım. Her şeyimi verdim, her şeyimi. Bütün devletlerden gelen tüfekleri versem. Ne kadar var hocam? 17.442. 17.989. 30.784. Alo. 10.976. Bir saniye, bunlar kafayı yemiş olabilir mi? Hocam merhaba. 17.442 tane. 17.898 tane. 989'muş. Yok abi, hiç tık demiyor. Peki 500 havan topu versem. 61.000 silah var burada misal. Abi adamların tüfek umurlarında değil yani. Tüfek bir para birimi olarak geçmiyor onlar için. 76.460. Şunu deneyelim bir de 76.460. Yok, tüfek katiyen umurlarında değil. Adamlar katiyen tüfek istemiyor hocam. Benim canımı almayı arzu ediyorlar galiba. Ha, 20.000 support ekipmanımı da verdim. 2000. Allah'ım, 2700 tane konvoy var adamın. Yani support ekipmanım da çok gelmediğinden mütevellit. O 4000'i veremem. Biz ayvayı yedik abi ya. Bu herifin elinde kaldı anasını satayım o şeyler. Niye aneksleme olayına giriştin ki sen? Ha bir de şurada savaşta bir gıdım ilerleyemeyişimize ne diyorsunuz peki? Bir gıdım ilerleyemiyoruz.
Emriniz yok mu?
Abi emrim var yani, sana zahmet top atışlarıyla orayı bir yıpratır mısın ya? Böyle kuş kadar hafiflesek misal. Hafifleyemiyoruz hocam.
Yok, vurup geçemiyoruz ya.
Gitmeye hazırım.
Burada biz çok kalabalık olduğumuzdan dolayı şey alamıyoruz.
Emriniz.
Tamam, şöyle yapacağım. Buraları da yarı yarıya azaltacağım.
Harekete hazırım.
Buradan ve buradan
Dikkat!
12 adam alıp şuraya bir yere çıkartacağım onları. Tam burası yeterliymiş. Biz buraya daha nasıl kaynak getirelim ya? Vallahi yamulduk hocam. Vallahi yamulduk. Aa, biz bu savaşı bitirene kadar bak bir şey söyleyeyim mi? Rusları daha hızlı hallederdik ha. Rusları daha hızlı hallederdik abi. Ha? 49'a 29. Yanlara falan da yollar basıldı abi. Yanlara basılan yollar işe yaramıyor mu burada? Buranın supply'ını arttırma aldırıyorlar. 112 bin askerleri öldü bile orada. Deli divane asker kesiyoruz biz burada. Yani 112 bine karşılık 30 bin kaybımız var. Ama bu adamın daha kestirebilecek çok askeri var abi. Bu adamın daha kestirebilecek çok askeri var. Ya herhalde atlılarda falan bulacağız biz çözümü, bilmiyorum ama. Herhalde atlılarda bulacağız çözümü.
Burayı dinle.
Abi bastır.
Emirlerinizi bekliyorum.
Derhal bastırsan. Hala çok aşırı supply tüketiyoruz ondan dolayı ya.
Hazırım.
Abi bir 3 adamı daha buraya ver.
Emriniz var mı?
Buradan da bir 3 adamı daha buraya ver. Buradaki 24'lü de burada dursun.
Harekete hazırım.
Geçmiyor musunuz oraya? Yürümüyor musunuz?
Dikkat!
Orası da dolduğundan gitmiyorlar tabii. Orada da artık supply fazlalığı var. Ya yanlardan bir yerden işte şey yapmayı umut ediyorum arkadaşlar. Bir şekilde buranın supply'ını rahatlatırsak bak adamlar bizi dişlerine göre rakip olarak gördüler. Haldır huldur haldır huldur saldırıyorlar ama zafere ulaşabilmek için bizim de saldırmamız gerekiyor. Tamam bak çok az kaldı.
Emriniz.
Ama artık siz de vuruşlarınızla bir hissettirseniz mi burada olduğunuzu ya? Katiyen hissettirmiyorlar abi. Ne yapacağız? Adamların cephanesini bitirmesini mi bekleyeceğiz?
Ya yanlara falan yol da bastık abi. Yok, buraya daha fazla supply gelmez. Adamların cephanelerini bitirmesini bekleyeceğiz. O esnada memleketin eksiği olan şey neyse onu tedarik etmeye çalışacağız. Memleketin en büyük yoksunluğunu çektiği şey steel. Alabildiğimiz kadar steel alacağız abi. Basın basabildiğiniz yere steel'i. Yani askerlerinin bitme durumu yok gibi duruyor. Herifler kesildikçe yenisini, kesildikçe yenisini yollayacaklar belli ki. Adamlar bizi ne yazık ki bu cepheye kilitledi arkadaşlar. Yani burada umut edebileceğimiz tek şey askeri güçlerinin değil de en azından mühimmatlarının erimesi. Yani belki sıkacak mermi bulamazlarsa, ki çok zor gibi duruyor ama. Ya sıkacak mermileri biterse anca o zaman alırız gibi. Yemin ediyorum durumumuz içler acısı ya. Şu duruma bakar mısın abi? Durum içler acısı böyle, göz yaşartıcı. Gerçekten göz yaşartıcı ya. Neyse ki topçuların eksikleri tamamlanıyor arkadaşlar. Bakınız, topçuların eksiklerinin tamamlanması güzel bir şey. Bununla beraber şöyle ileride buralarda fight çıkacak. Buraları bir kademe 10'a upgrade'lemek lazım. Buraları bir level 10 yapmak lazım. Yavaş yavaş yapılır onlar. Bam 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 bam. Arka plandaki müzikler de bugün beni hiç sıkmadı ya. Böyle çok rahat oynadım yani. Video serisi olarak çok güzel ilerledik zaten. Ah bir de var ya şu... Ya şu an video günümdeyim arkadaşlar. Bu arada videoları ard arda çekiyorum. Zaten farkındasınızdır. Ah bir de şu video çekimi esnasında hani bu seri içerisinde bir Rusya'ya haddini bildirebilsek, Kırım'ı almanın haddini. Acayip rahat hissedeceğim kendimi. Aslanım siz tükenmiyor musunuz ya? Abi eriyin artık lütfen. Ya Osmanlı topçuları yani vura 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 artık bitap düştüler ya. Ölümüne saldırıyorlar Allah'tan. Bak bazı yerlerde 4 ünite birden şuradaki beşliğe saldırıyor. Bizim birlik de çok kalabalık oldu ya. Şuna baksana. Ha, gittiği yere kıtlık götürüyor. Bizim buralarda da kıtlık var. Şurada kıtlık olan tek bir yer var. O da o kadar büyük bir dert değil ya. Buralara bir de liman basılır. Liman verecek yer nerede ya? Üniversite. Üniversite. <laughs> Nasıl basılıyor üniversite?
Ben Amerika'da değilim, o yüzden buna pek aldırış etmiyorum da. Üniversite basma kısmı apayrı bir şey galiba ya. Baksanıza bizim teknoloji bitti orada. Bir tane teknoloji slotu boşta duruyor. Anca atlılara yönelebiliriz gibi duruyor. Belli bir süreden sonra da atlı birlikleri üretir. Bütün her şeyi atlı birliklerle hallederiz. Devam abi, devam. Hiç böyle atlılar gelmedi ama ya. Ha, sipahi tümeni. Bu mu abi sipahi tümeni? Anca bunu garnizona koyarsın. Başka bir şeye koymazsın ki. Hejaz Efendi'yi annekslemek için bir şeyler yapabilir miyiz acaba? Elimizde birikmiş bir şeyler var mı? Ya support ekipman zar zor birikiyor, güç bela. Atlılarımı versem tamamen. Misal kaç var burada? 12.000 1284 269 bana mısın demiyor. 332 44 50.000 tüfeğimi versem 50.960 hatta. Az kaldı gibi ya. 10.000'de at arabası versem tamam. Bak az kaldı. 504, 900 lazım değil mi? Atlıları boşa verdiğimin farkındayım. Boş verin, önemli değil. Nasıl olsa anekslediğimizde bize geri gelecek. Tam burayı bir ver. Atlılarda eksik mi çıktı? Ne yaptık? Atlılara eksi 5000 mi yapıştırdık? Topçuların bu arada şeyi kapanıyor. Eksisi kapanıyor. Abi yıpranmaya başladınız mı artık Allah rızası için? Evet, elindeki manpower sıfıra bindi. Rakibin adam kestirmekten, yani böyle bir tarihte böyle bir kayıp verilen savaş bilmiyorum yani gerçekten var mıdır? Adamlar neredeyse yarım milyon asker kaybettiler ya. Biz vursak hocam şimdi. Bence artık bizim vurma zamanımız geldi. Bizim sözü elimize alma zamanımız geldi.
Emredersiniz.
Ama nereye gidiyorsunuz efendim? Lütfen uzaklaşmayınız.
Abi orayı perdeleseniz de olur. Orayı perdeleyin. Hah, 7 tane adamı araya alalım şöyle. Güzel.
Emriniz yok mu?
Emrim var, şunu dümdüz et. Çok iyi abi. Bizim adamlar artık vura vura indire indire gidiyor. İndire indire gidiyor. Toplarla parçalaya parçalaya gidiyor bizimkiler. Çok iyi. Hejaz'ın anekslenmesine son 370. Abi merhaba. Artık anekslenirsin inşallah umuduyla. 4000 support ekipman. Ha ciddi mi? 600 mü? Şu bug'a girdi ya. 300 gemi 464 diyor. Eğer hatalı değilse bu gemileri aldığımda adamı aneksleyip her şeyimi geri alabileceğim. Konvoyda eksiye geçtik gene. Alacağım abi, alacağım. 3000 tane konvoyum var ya. Hepsini geri alacağım. Oh, bizimkiler bu arada 1.24'lükle o kadar tatlı indiriyorlar ki buraları. Ya orduların gerçekten kalitesi de yüksek, sayıları da fazla. Hani hem sayıca kalabalığız hem teknik açıdan üstünüz. Artık yavaştan böyle savaşta üstünlük sağlama vakti geldi. Sevgili Hejaz'ın bir anekslenmesini sağlayalım. Eksi 210 mu? Ama 400 gözüküyordu. Ama 400 gözüküyordu abi. Bitmeyeceksin değil mi? Son 160. Abi hemen 4000 ve 5000 ver bakalım. Eksi 285, tamam. Tamam arkadaşlar, bu turdan sonra Hejaz kesinlikle bitiyor. Arkadaş anekslemeye uğraştığımız devlete bakar mısın? Yani adamlara neler vermek zorunda kaldık sırf aneksleyeceğiz diye. Abi en azından bir 6 adam,
Baş üstüne efendim. Efendim.
6 tane gelişmiş adamı
Hazırım.
savaş cephesine yollayabilir miyiz?
Gitmeye hazır.
Ne oldu bir bu adamlar bizi tutmaya başladı.
Hazırım komutanım.
Ez bunu geç devam et. Ez bunu devam et.
Bana kulak verin.
6 adam oraya gitmiyor abi bu arada.
Emirleriniz için hazırım.
Emriniz.
Ne var burada da millet orada yapıştı kaldı ya.
Hazırım efendim.
Buraya gel, yukarıdaki adam kazan.
Dikkat.
Şurayı sil hatta. Buralar neymiş ya?
Hazırım.
Niye arkada böyle şey bırakarak gitti bilmiyorum ama. Şuradaki minik göl kıyısından dolayı falan mı? O toprak parçasında adam barındıramıyordur ya. Yok daha neler. Abi bu arada Hejaz'ın Allah'ım nihayet annekslenme vakti geldi.
Emirlerinizi bekliyorum.
Bütün birliklerini disband et. Ve Hejaz'ın anekslenmesiyle beraber kaynaklarımız da bize geri döndü. Şimdi buradan anekslenecek diğer bir devlet Tripoli. Canım merhaba. Öncelikle sana şöyle bir 1000 gemi vereceğim. Bu 1000 gemi ulaşmak üzereyken son bir gün kala şuradan Tripoli'yi bir aşağı çekeceğim. Ya öyle yavaş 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 halledilecek. Abi bizim topçular kesinlikle çok güzel iş yapıyorlar ya. Bizim topçular kesinlikle muazzam iş yapıyorlar. Harika gidiyoruz. Şu elemanları da bir indirelim. Bu arada arkadaşlar benden bu videoluk bu kadar. Sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Esenlikle kalın. Bay bay.